Bediüzzaman Hazretleri'nin talebelerinden Ahmet Aytimur Ağabey, Başbakan'a bir mektup yazarak risalelerin bandrol hakkının 3-4 aydır kimseye verilmediğini ve bu meselenin çözümü için bu hakkın üstadın hayatta olan talebelerinin üzerine tescillenmesini istedi. Çünkü eskiden beri sizlere muhalif olanlar ve şimdi de onlara iltihak edenlerin elinde bu mesele sizlerin aleyhinde istimal edilebilir hale gelmektedir. Bu hal hem Risale-i Nur neşriyatına hem sizlere zarar verebilir uyarısında bulundu.
Yani Tayyip Hocam bu konuyu tabii hayati bir konu olarak ele alması lazım. Ve bir an önce hallolması lazım. İnanılır gibi değil. Yani Risale-i Nur basılamıyor. Önce dedi ki devlet eliyle basılacak. Devlet eliyle de sembolik olarak basıldı. Piyasada yok devlet eliyle basılmış Risale-i Nur. Yani çok çok az sayıda basılmış. Piyasada yok. Normal basımda yok. Ama çok vahim o zaman. Yani fevkalade vahim bir şey. Hakikaten hükümetin aleyhine bu rahatça kullanılabilir bir durum oluşturuyor. Anlaşılmaz bir konuda değil. Hemen gereğini yapılması lazım. Kolay bir mesele. Hocamızın dediği tarzda çözüm süratle yerine getirilmesi lazım.